Sonuç olarak Fenerbahçe Kulübü Başkanı Sayın Ali Koç e, taraftarla o tarz polemiklere birebir şeyler dışında girmedi.
Sence ne olmalı e, Ahmet, bu yaşanan imza süreci ki Fenerbahçe'nin göbeğinde yaşayan birisi olarak sence e, Ali Koç evet ne yapmalı?
Nasıl sonuçlanmalı?
Yani şu anda e, olağanüstü genel kurula mı gitmeli?
Şimdi ben işin açıkçası
E, ondan sonra bunlara kulaklarını tıkayıp yeni sezon çalışmalarını yapıp yoluna devam etmeli mi? E, ne yapmalı yani sence?
şimdi bir şey söyleyeyim. Bir defa ben imzaların toplanacağına inanmıyorum. Onu söyleyeyim. En başta söyleyeyim. Neden toplanmayacağını da Fenerbahçe camiasını iyi tanıyan biri olarak söyleyeyim. Fenerbahçe camiası çok sıcak bakmaz böyle şeylere. Çok aşırı muhaliflerin bile imza atmadığını söyleyebilirim. Ama imza sayısı evet belli bir sayıda var. Ama bu yeterli sayı hiçbir zaman ulaşmayacak. Ama ben işin açıkçası bu diyelim bin imza atıldı toplam ya. Benim için bu da yok sayılması gereken bir rakamdır. Bu da bir uyarıdır. Bu da bir ee,
Yok sayılmaması gereken bir rakam.
yok sayılmaması gereken bir şeydir.
Evet.
Yani benim için bin imza az. Ben bunu
Bu aşamada Ali Bey'e ne tavsiye edersin?
işte onu anlatıyorum.
Ki Ali kitabını yazan bir kişi olarak.
Bunu, ben kitabı kongre sürecini anlatan, Sayın Ali Koç anlatan bir kitap değil, kongreyi anlatıyor orada.
Biliyorum. Evet. Yani bu ne tavsiye edersin?
Ee, şöyle, evet şunu tam oraya geliyordum.
Ez cümle.
Mesela bu kitabı yeni yazmış olsaydın <laughs> Kayserispor beraberliğinden sonra kongreye gitmesi gerektiğini düşünür müydün?
Abi
Bu sene şampiyonluk kaçtığında.
Şimdi bakın.
Tahir Kum'un ilk söylediği söz buydu.
Hayır düşünmezdim. Şimdi bakın. Ben durumu size özetleyeyim. Fenerbahçe'nin öncelikle bir, ben Sayın Can Gebetaş'a da bunu sormaya çalıştım aslında. Yani sordum. Dedim ki bakın Emrah Tuna gitmişsiniz, sohbet etmişsiniz. Çok da güzel sizi uğurlamış. Fenerbahçe'de bu barış sağlanamaz mı aslında? Ya Fenerbahçe aslında kucağını açsa herkes koşarak gelir Fenerbahçe'ye. Bugün muhalif dediklerimizde işte o tribüne alınmayan tribün grubu da belki büyük olarak Fenerbahçe kucağını açmalı herkese. Bu bir aslında bugünkü olay çok güzel bir pozitif bir şeye dönebilir. Bu imza süreci de çok pozitif bir şeye düşe, dönüşebilir. Bazen krizler fırsatı çevrilebilir. Bence Sayın Ali Koç, ben onun yerinde olsam bu krizi fırsata nasıl çeviririm diye düşünürdüm. Ve fırsata da çevirirdim. Nasıl çevirirdim? Bu imza sürecinin sonunda hepsini kucaklardım. Gelin derdim, imza atanlar başta siz gelin. Gelin ben bir sizi dinleyeyim ya, sizin derdiniz nedir? Nasıl çözebiliriz? Sadece şampiyonluk olmadığını biliyorum der. Fenerbahçe camiasının e, imza verenlerin büyük bölümü şampiyonluk gelmediği için değil. Bazı şeylerin e,